Evet arkadaşlar, bugün ayın 5'i, 11. ayın 5'i 2023. Gebze'deyiz. Leva Palas'tayız arkadaşlar. Plastik fabrikası. Şimdi arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi burada suyun sızdığı, kaçak yaptığı bölge görüyorsunuz. Bir de bunun altı var aynı şekilde. Gel abi aşağı doğru. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın kameramızda da görüyorsunuz zaten. Burası su kaçağının olduğu bölge. Biz dün geldik burada tespitlerimizi yaptık. Bu yangın hortumlarının arka tarafında şaft boşluğumuz var. Biz ilk önce tabii sudan olduğunu zannettik. Ama daha sonrasında şaft boşluğuna girdiğimiz zaman gerçekle karşı karşıya geldik. Abi gel şöyle yukarı çıkalım. Biz kamerayla suyumuzun geldiği noktaları buralarda gördük. Daha üstlerde herhangi bir problem var mı diye komple kontrol ettik. Burada en altta kalıyor zaten arkadaşlar. Yangın cıvatalarının bizzat bir hortumun orada. Şimdi size kaçağın sebebini göstereceğim şimdi. Biz burayı söktük. Burayı söktük. Normalde işimiz kalmadı. Alayım abi. Burayı söktük arkadaşlar ve <clears throat> kaçak olan yerimiz burada arkadaşlar. Şöyle yakınlaşıp göstereceğim şimdi sizlere. Bakın şurada görmüş olduğunuz boru yerinden çıkmış. Üst katlarda kullanılan bütün sular, pis su tesisatı aşağıdan çıkıyor. Bunun üzerinde yaklaşık 5 kat daha var. Aşağıdan çıkıyor. Şimdi birazdan buraya gireceğiz. Buradan onarımımızı yapacağız. Alt katta da kuyumuz var. Yani buradan gelen su aşağıdaki kuyunun orada birikiyormuş. Yani ondan dolayı da yeri görülmüyordu. Biz geldik, yerimizi tespit ettik. Pimaçta sıkıntımız var. Birazdan buranın onarımını yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Onarım videosuyla görüşmek üzere. Bizden ayrılmayın.
Gene ustam kaybolmuş. Buraya bırakmıştım en son. Arabadan malzeme getirmiştim. Acaba buradan içeri mi girmiş? Halil Usta.
Efendim.
Bak. Ulan ben de nokta atışı yapıyorum. <laughs> Ustamın peşindeyim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Şu an seni çekiyorum.
Öyle mi?
Evet.
O zaman abi çekmeye başlamışken versen bana, ben bu ah kafam.
Aman.
Burada yaptığımız işlemi anlatayım. Hele ver bakayım.
Evet arkadaşlar. Telefonumuzun flaşı da yanmamış ama olsun. Neyse şöyle yapalım. Şu projektörü az bir şey çevirir misin abi bu tarafa doğru? Heh, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, su kaçağımız buradaydı. Borumuz çıkmıştı yerinden. Şimdi biz buranın şu arkadaki dirseğini yeniden koyduk. Şu dirsek sağlamdı. Onu yeniden yerine bağladık. Şu anda da burada kelepçe atabileceğim bir ortam olmadığı için şu an şeyle bağlıyorum. Telle bağlıyorum. Şu an onarımımız bitti. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah böyle bir sıkıntı bir daha yaşamazlar. Abi aşağı doğru çevirsene ışığı. Çevir abi. Heh. Bakın şu duvarları görüyorsunuz. Burası komple olduğu gibi su olmuş arkadaşlar. Buradan boru çıktığı için direkt duvara çarpıyormuş su. Şöyle aşağı doğru biraz zoomlayacağım. Bakın aşağıda kuyu var. Görünebiliyor mu bilmiyorum ama aşağıdaki kuyu olmamış olsaydı eğer burası gerçekten daha büyük bir sıkıntı yaşarmış. Şurada kuyunun hortumu var zaten. Aşağıda pompamız var. Pompa suyu alıp yukarı basıyor. Genelde fabrikalarda bu tarz işlemler çok oluyor. Şu anda <clears throat> herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Deva Plus ailesine geçmiş olsun. Tekrar böyle bir sıkıntı yaşamazlar umarım. Evet, Hamitoğlu Tesisat 0532 437 67 60 0551 076 40 12 su kaçağı nokta atışı, petek temizliği, tıkanıklık açma, pimaş görüntüleme, pimaş yıkama hizmetleriyle sizlerleyiz. Bize danışmadan evinizi işlerinizi boş yere kırdırmayın. Zeynel Ustam'ın da eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, hepinize hayırlı günler dilerim.